Merhaba. Ee, karşı eczaneden geliyorum da maskem orada yokmuş. E, burada mı acaba?
Üstün! Üstün! Sana diyorum Üstün!
E, kime diyorsunuz?
Sizin maskeye sesleniyorum. Yani on gündür sizin maskeniz burada bekliyor da tabii on gün boyunca da aramızda bayağı bir samimiyet gelişti. Ben ona Üstün diyorum. O da bana Ado diyor.
Anlamadım. E, benim maskemle mi konuşuyorsunuz?
Ha, ha Üstün diyor ki ben küstüm ona diyor. on gündür beni burada yalnız bıraktı diyor. Ben artık başkalarının maskesi olacağım diyor.
Ya eczacım ne diyorsunuz siz? Anlamıyorum. İyi misiniz siz?
Ya beyefendi, sizin maskeniz diye bir şey var mı? Yani size kod gelecek, o kodda istediğiniz eczaneden alabileceksiniz. Yani size özel maske üretilmiyor ki, baş harfleriniz olan özel maskeler falan. Kodda istediğiniz eczaneden alın canım.